Almanya'dan sevgilerle. Bugünkü videomuzda en çok sorulan sorulardan bir tanesi ön lisans mezunları Almanya'ya nasıl gelir, nasıl gelebilir? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Ön lisans bizim ülkemizde üniversite olarak kabul edilse de Almanya'da üniversite olarak geçmiyor. Almanya'da sadece dört senelik lisans bölümleri üniversite olarak kabul ediliyor. Ön lisans bölümleri ise mesleki eğitim olarak kabul ediliyor. Zaten Türkiye'de de resmi olarak meslek yüksekokulu olarak geçiyor. Şimdi Almanya'daki ve Türkiye'deki eğitimde böyle bir farklılık olduğu için öncelikle ön lisans diplomamızın Almanya'da eşdeğer bir eğitime denk olup olmadığını kanıtlamamız gerekiyor. Yani denklik yapılması gerekiyor. Denklik için ön lisans diplomanızı Anerkennung sitesi üzerinden denklik yapmanız gerekiyor. Tam arkama oturdular. Ses de yüksek. Umarım etkilemiyordur. Neyse, biz devam edelim. Öncelikle diplomanızın denkliğini yaptırdıktan sonra, bu arada bu denklik işlemi için danışmanlara para ödemenize gerek yok. Siz de Anerkennung sitesine girerek gerekli adımları takip ederek denklik yapabilirsiniz. Yani Z A P diye geçiyor. Oradaki kurumun adı Z A P. Sizin Almanya dışındaki bir ülkeden almış olduğunuz eğitimin Almanya içerisindeki denkliğini kontrol eden kurum. Siz diplomanızı, transkriptinizi buraya iletiyorsunuz. Bir de iki yüz küsur euro gibi bir ücreti var, onu ödüyorsunuz. Sonrasında denk olup olmadığına karar veriyorlar ve size ya tam denklik çıkıyor ya da kısmi denklik çıkıyor. Eğer kısmi denklik çıkarsa sizi yine yönlendiriyorlar eksik derslerinizi almanız için. Onun için de ne kadar eksik dersiniz varsa o kadar ek bir eğitim almanız gerekiyor. Tabii eğitim alabilmeniz için Almanca bilmeniz gerekiyor. Diyelim ki tam denklik çıktı. En az A iki düzeyinde de bir Almancanız var. Bunu TELC veya Goethe sınavıyla kanıtlayabiliyor olmanız gerekiyor. İş arama vizesine, artık iş arama vizesi kaldırıldı. Fırsat kart vizesi var. Fırsat kart vizesine başvurup gelebilirsiniz. Tabii ki fırsat kartın diğer şartlarını yerine getiriyor olmanız gerekiyor. Bir denklik istiyor. Denklik haricinde şeyiniz olma... Bunlar müziği abarttı ya. Ben bir yer değiştireyim bari ya. Değil mi? Şöyle bir ilerleyelim, bir başka bir yer bulalım kendimize. Normalde bak şu olay, hoparlörle müzik açma olayı bizde nedir? Ne bileyim, kekoluktur, işte saygısızlıktır, insan hakları, işte senin özgürlüğünün başkasının ne, neydi o söz? Başkasının özgürlüğü başladığı yerde senin özgürlüğün biter miydi? Neydi? Öyle bir söz vardı. Hani başka insanları rahatsız etmemek falan filan vardır ya bizim ülkemizde. Burada öyle bir şey yok. Burada herkes ses sistemini alıp müziğini son ses açıp müzik dinleyebiliyor. Ee, garip. Neyse biz ilerleyelim. Kendimize farklı bir yer bulalım. Evet, videonun bundan sonraki aşaması madem öyle yürüyerek olsun, hem gezmiş görmüş oluruz. Şu şekilde tekrar özetleyelim. Eğer ön lisans mezunuysanız bir kere diplomanızı denklik yaptırmanız gerekiyor. Bunun için danışmanlara para kaptırmayın. Kendi başınıza halledebilirsiniz. Anerkennung sitesine giriyorsunuz. Oradan Z A P, denklik, menklik gerekli adımları takip ettiğinizde, e, bu arada mesela Chrome üzerinden girdiğinizde Türkçe'ye çevir seçeneği var. Sayfayı Türkçe'ye çevirirsiniz. Hani bu şeyi bir şekilde çözersiniz. Yolunuzu bulursunuz. Hiç danışmanlara bu işlem için para vermeye gerek yok. Kendiniz halledersiniz. Denklik işlemi olduktan sonra buraya gelmenizin üç yolu var. Birincisi iş bularak. Eğer denkliğiniz tamamsa Almanya'dan da bir şirketten kendi bölümünüzle alakalı bir iş sözleşmesi aldıysanız, gerekli dil yeterliliğini de karşılıyorsanız bu şekilde iş bularak gelebilirsiniz. Ama Türkiye'deyken e, iş bulması zor, kolay değil. Ama siz gereken niteliğe sahipsiniz. Burada da çalışabileceğinizi düşünüyorsunuz, iş bulabileceğinizi düşünüyorsunuz. İş arıyorsanız eğer o zaman da iş arama vizesine başvurabilirsiniz. Tabii artık iş arama vizesi yok. Artık fırsat kartı vizesi var. Bu arada hemen şöyle şu aşağı ineyim, aşağıdan yürüyeyim. Fırsat kart vizesine başvurabilirsiniz. Fırsat kartta da yine denklik önemli. Yani sizin olmazsa olmazınız bir kere denkliği halletmek. Türkiye'de almış olduğunuz ön lisans diplomasının Almanya'daki eşdeğer bir meslek eğitimine denk olup olmadığını kanıtlamanız gerekiyor. İş bulursanız direkt sözleşmenizle beraber gelebilirsiniz. İş bulamazsanız ama iş aramak istiyorsanız da o zaman iş arama vizesine, tabii iş arama vizesi artık değişti, fırsat kart vizesine başvurabilirsiniz. Fırsat kart vizesinde de gerekli şartlar, denklik, diploma, iş aradığınıza dair kanıtlar, burada geçiminizi idame ettirebilecek kadar bir bloke para, en önemlisi de bu. Ve ön lisans mezunu olduğunuz için sizden en az A bir düzeyinde de bir dil isteyecekler. Sonrasında buraya gelip burada işinizi arayabilirsiniz. Üçüncü bir yöntem ise üniversite seçeneği olabilir. Siz burada kendi alanınızda bir veya farklı bir alanda üniversite okumak isterseniz üniversitelere başvurabilirsiniz ve o yöntemle de gelebilirsiniz. Tabii ki üniversiteye başvurmak için e, Almancanızın çok iyi derecede olması gerekiyor. En az B iki olması gerekiyor. Hatta bazı bölümler C birden aşağı kabul etmiyorlar. Veya burada bir Ausbildung, bu da dördüncü seçenek. Ausbildung yaparak gelebilirsiniz ama Ausbildung da buradaki yine bir meslek eğitimi olarak geçiyor. Ortalama üç sene sürüyor. üç sene boyunca hem okuyup hem çalışıyorsunuz. Staj yapıyorsunuz bir nevi. Ama Türkiye'deyken Ausbildung programı bulmak da oldukça zor. Kolay kolay bulamazsınız, açık ve net söyleyeyim. Bir kere zaten onda da en az B iki düzeyinde Almanca olması gerekiyor. Kısaca videoyu toparlayacak olursak, eğer ön lisans mezunuysanız ve Almanya'ya gelmek istiyorsanız bir kere denkliğinizi yaptıracaksınız. Ondan sonra buraya en kolay iş bularak gelebilirsiniz. Bir iş sözleşmeniz olursa ve Almanca dil şartı gereği yoktur gibi bir ibare falan varsa direkt beş kuruş para harcamadan gelebilirsiniz. Eğer iş bulamıyorsanız iş arama vizesine, o da değiştiği için fırsat kart vizesine başvurabilirsiniz. Ben buraya geleceğim, Almanya'da iş arayacağım diyerek başvurabilirsiniz. Bu şekilde gelebilirsiniz. Tabii bunun bir handikapı var. Burada bloke para göstermeniz gerekiyor. Bir sene en az iki bin yirmi beş için on iki bin üç yüz yirmi dört euro bloke para göstermek gerekiyor.
O yüzden çoğu kişi bunu yapamayabilir. En kolay iki yöntem bu bence. Üniversite çok zor bir seçenek ve yaşınız gençse ve dil Almancanız varsa o zaman değerlendirilebilir. Yani herkesin süreci, yolculuğu farklı. Kime hangi seçenek uygunsa onu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Umarım bilgi verici bir video olmuştur. Bu video bu kadar. Yine merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Almanya'dan sevgilerle.